Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş, videoma hoş geldiniz. Bugün tır oyunu oynuyoruz hem de bilgisayarda. Şey kısa bir giriş yapıyorum çünkü hızlıca yapacağız videoyu. Bakın iş, iş tek seferlik işler almayacağım. Sür diye az önce video çekmiştim. Bu videoyla alakalı ama hata oldu. Hata oldu, silindi. Onun yüzünden yapamadık. Yola devam edeceğiz kaldığımız yerden yani. İki videoda bitireceğiz. Hemen bir gelelim. Gelelim. Aha. Çarptık, bir şeye çarptık. Neye çarptık onu bile bilmiyorum şu an. Gidelim. O ben nereden gideceğim? Ben nereye gideceğim? Ya ters yol. Ters yol. Ha vurduk, bir şey olmaz. Bir şey olmaz arkadaşlar, bir şey olmaz. Gidelim. Gidiyoruz. Şunu şöyle yapalım. yedi dakikalık bir video. Ya da altı beş. Yani arabalar nasıl hızlı gidiyor lan bize? <laughs> Yani iki videoda bitireceğiz. Bu videonun devamı için o elli elli like. elli like istiyorum. elli like. Devamı için. Devamı için elli like. Bu arada arkadaşlar video bilgisayarda nasıl video çekiyorum derseniz, yani sizde bilgisayar varsa böyle eh, bir tane kare, bir yanına çizgi koyup bir tane kare, altlarında aynısını koyarak kare var ve ona basılı tutup G harfine basıyorsunuz, ondan sonra olur. Ama bazı bilgisayarlarda olmuyor. Kamerası olur ama kamera olanlar bazen oluyor, bazenlerde de olmuyor bazı bilgisayarlarda. Bazı bilgisayarlarda kamera var ama çekemiyor. Neyse şu yolun sonuna gideceğim. Burada neyse ne çekelim şunu yol. Gidelim. Ne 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 ne. Hareketler çukurlar. Tıkı tık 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 tıkı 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 tıkı. Allah. Şöyle bir kestirme. Kestirmenin yüzü şu an. Kestirme. Aha yol yok. Vallahi yolu kapatmışlar. Haydi gidelim. O polis gördü. Polis inşallah beni görmemiştir orada. Ne oluyor lan? Siz.
Haydi bakalım, dokuz saat kırk yedi dakika var daha. İki videoda biteceğiz yani. Böyle dümdüz gitsek bile bir şey olmaz şu an. Hadi gidelim. Şu köprü var, şu köprü. Biraz köprünün sonuna biraz da Allah. Her şu an artık yeter. Vallahi benim artık benim kanalıma lütfen elli elli like ya elli abone ya da yüz abone yapalım arkadaşlar. Ha, benzinliğe geldik, benzinlik. Benzin alalım, şu video kapatacağım. Artık beni bir elli bir elli abone ya da yüz abone yapalım lütfen. Ondan sonra valla bir şey istemeyeceğim. Yüzümü göstereceğim ama yine on dört yaşında göstereceğim. Canlı yayın nasıl, ne zaman? Canlı yayında yüzümü göstereceğim. Evet, canlı yayında yüzümü göstereceğim. Ah. Benzin alalım. Sonra video kapanacak. Tam dur fren. İleri. Siz görüyorsunuz şu an. Benzin alalım. Ha. R harfine bastım. Enter. Doldur doldur doldur. Bir on yapalım. Heh, on. on elli bir. Tamam, yeter. Tamam. Hadi gidelim. Ah, ah, dur içeri. Şimdi şuraya bir park et. Şuraya bir şu park yerinde bir park edelim arabayı. Şöyle hadi, aha dur. Şöyle park ettim. Tamam. Fren tamam. Böyle bir park ettim. İleri biraz ileri. İleri. Tamam. Dur böyle. Arkadaşlar yani gerçekten <laughs> bu video elli bir elli like gelirse devamı gelir. Evet, dı, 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 adama bak içindeki ya. Yeni videoda devam edeceğiz. elli like gelirse devamı geliyor. Ondan sonra başka videolarda çekeceğiz, başka oyunlarda. Minecraft videoları çekeceğiz. Tren oyunları çekeceğiz. Ben ten oyunları çekeceğiz. Şimdi videonun sonuna geldik. O zaman videoyu abone olduysanız, like attıysanız.